Değerli dostlarım, değerli Yeniceliler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri şahsım ve partim adına saygıyla selamlıyorum. Yeni bir seçimden geçtik. 7 Haziran'da hepimiz sandıklara gittik, oy verdik. Millet olarak görevimizi yaptık. %41 gibi büyük bir oranla da AK Parti'yi sizler tekrar Türkiye'nin birinci partisi yaptınız. Bizim nispi sistemimizde %41'i bırakın, %35'lerde oy aldığınız zaman bu tek başına hükümet kurmanız için yeterli bir rakamdır. %50 ile oy alacaksanız zaten o zaman mutlak sistem gelsin. Niye nispi sistemi kullanıyoruz? Ama meclis aritmatiği öyle bir cereyan etti ki biz %41 ile tek başına hükümet olamadık. Dünyanın sonu değil ya kardeşim. Tek başına hükümet olamadıysak koalisyon oluruz. Ama ne hikmetse 7 Haziran akşamı bir partimizin Sayın Genel Başkanı, çok köklü, milletin ruhunda yer etmiş bir partinin Sayın Genel Başkanı çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki biz hükümet olmayacağız. Hadi yeni bir şey öğrendik. Biz sanıyorduk ki partiler hükümet olmak için seçime giriyor. Ama bu arkadaşımız dedi ki biz muhalefet olacağız. Peki dedik, tek parti sen değilsin ya. Sen muhalefet ol, biz öbür partiyle koalisyon kurarız. Öbür parti çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki geçen ay bu yaşandı, geçen sene bu yaşandı, evvelki sene bu yaşandı. Ya bunun içinden çıkamazsın, biz 13 sene hükümet ettik. Geçmişle ilgili ne derdin varsa mahkeme orada. Geçmişle ilgili ne derdin varsa meclis araştırma komisyonları burada. Biz hükümet kuralım diyoruz, biz memleketi yönetelim diyoruz. Yok dediler, geçmişle yüzleşelim. Aslında dert ikisinde de tek. Memleketi yönetmekten korkuyorlar. Çünkü memleket yönetmek ciddi iştir. Biraz önce Mehmet Başkan dedi ki CHP'liler konuştu, ben duymadım, ben burada yoktum, yeni geldim. Duymama gerek yok. Ne konuştuklarını az buçuk tahmin ediyorum. Hepsi soyut şeyler, hepsi ispatlanamayacak şeyler. Hadi bakalım dediğinde önüne konamayacak şeyler. Çünkü alışmamışlar. Tek başına seçimsiz hükümet verirsen yönetiyorlar, doğru. Çünkü hesap soran yok ya. Son kazanılan seçim ne? 1946 seçimleri. Nasıl bir seçim? Açık oy, gizli tasdik. Bunun haricinde seçim kazanmayanlar memleket yönetmeyi göze alamazlar. Bundan dolayı da alamadılar. Biz de mecburen 1 Kasım'da tekrar seçime gidiyoruz. Keşke bu seçimde 1 Kasım'da kimin birinci parti olacağını bilmeseydik. Samimi olarak söylüyorum, bir vatandaş olarak bunu istiyorum.
Bütün partiler çıksaydı da programlarını ortaya dökselerdi biz de karar vereydik kim hükümet olsun diye. Ama böyle bir şey yok. Partimizin bir tanesi %10 ile 15 arası bir oy alıyor. Derdi de 20 almak değil ha. Oralarda kalmak. Öbür partimiz %20'lerde bir oy alıyor. Derdi de %30 almak değil ha. Onun da derdi oralarda kalmak. Tek başına oyu alan kim? AK Parti. En düşük aldığı oy %41, en yüksek aldığı %50, bu bantta bir oy alıyor. Şimdi biz ne diyoruz AK Parti olarak? Diyoruz ki oyunuza talibiz. Bu memleketi sizinle birlikte yönetmek istiyoruz. Bize oy verin, tek başına iktidar olalım. Onlar bugünlerde ne demeye başladılar? Bize oy verin de AK Parti'ye de az oy verin, biz onlarla koalisyon olalım. Ya ayıp. Mübarek 2 ay önce aklın neredeydi? Madem koalisyon olacaktın da bu milleti niye yollara döktün? Dalga mı geçiyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Bizden utanmıyorsan tabanından utan. O partiyi kuranlardan utan. O partiler ne zorluklarla kuruldu. O parti milletin partisi. Bugün çıkıp ben koalisyon olurum ne demek? Ne değişti 2 ayda? AK Parti mi değişti? Sen mi değiştin? CHP mi değişti? HDP mi değişti? Türkiye mi değişti? Derdin ne? Ama yok. Dert tek. Bir, hükümetten kaçmak. Dert bu. Niye? Cesaret yok. İki, aman suçu benden bilmesinler. Ya çocuk musun? O çocuğun işi suçu benden bilmesinler. Ne varsa hesabını veremeyeceğimiz işi yapmayalım. Madem hesabını vermekten korkuyoruz, milletin önüne çıkmayalım. Allah'a şükür 13 yıl tek başına iktidar olmuş bir partinin temsilcisi olarak hepimiz alnımız dik bir şekilde, başımız dik bir şekilde sizin karşınızdayız. Çünkü veremeyeceğimiz hesap yok. Çünkü sizin rahatınız dışında, sizin refahınız dışında attığımız tek bir adım yok Allah'a şükür. Şimdi 7 Haziran'da hükümet kurulamadı ya. Başbakanımız yerinde oturuyor. Bununla hiç kimse bir laf edemez. Cumhurbaşkanımız Allah'a şükür devletimizin başında, bakanlarımız başında. Ama bir ümit doğdu birilerine. Dediler ki ya dur be, 90'larda biz iyi at oynatıyorduk. Parçalı bir yapı vardı. Bakanlar birbirine kavgalıydı. Partiler birbiriyle kavgalıydı. Bu %41'le de AK Parti tek başına hükümet kuramadı ya. Son darbeyi vurup acaba yine biz alaşağı edebilir miyiz? Kimi? Memleketi, memleketi AK Parti'yi değil. AK Parti gelir geçer. Bugün AK Parti var. Dün Doğru Yol vardı. Ondan önce ANAP vardı. Ondan önce Adalet Partisi vardı. Ondan önce Demokrat Parti vardı.
Partiler gelir geçer, memleket baki. Bunların derdi AK Parti değil, bunların derdi memleket. Bunlar memleketi milletin yönetmesine tahammülü olmayan adamlar. Bunlar bugün çıkmış, üç koldan saldırıyor bize. Birisi PKK. Güneydoğu'da gitmiş gece gündüz bomba yağdırıyor. Geçen ay niye yağdırmıyordun, ondan önceki ay neredeydin? Derdi şu. Tam diyor zayıflattım. Kimi? Hükümet vasıtasıyla devleti. Bakın hükümeti değil, hükümet vasıtasıyla devleti zayıflattım diyor. Son bir vurur da tek başına hükümeti engellersem istediğim gibi at oynatırım diyor. Öbür bir grup var, rant grubu İstanbul'da. Bu memleketin parasını, bu milletin parasını %5'lerle onlarla faiz niyetine alıp %150-200'lerle devlete satan. Bu memleketin başbakanlarını karşısında hazrola tutan ekipler var, biliyorsunuz siz onları. İlla isim söylememe gerek yok, gerekirse ondan da kaçmayız. Ama bu arkadaşlar da diyorlar ki ya biz bunları karşımızda susta tutamadık. Bunlar milletten başka kimseyi dinlemediler ama biz bunlara kendimizi dinleteceğiz. Dinlemeyeceğiz arkadaş, sizi dinlemeyeceğiz. Bizim dinlediğimiz millet. Hesabımızı ona veririz. Bir başka grup var. İşte o içimizi burkuyor. Niye burkuyor? Paramız pulumuzda da değiliz. Evlatlarımızı teslim ettik. Bunlar Müslüman dedik, evlatlarımızı teslim ettik. Bunlar yetiştiriyor dedik, memlekete hizmet ediyor dedik. Ama onlar ne yazık ki Amerika'dan yönetilmeyi tercih ettiler. Bakın İstanbul'dan değil, Erzurum'dan değil, Arabistan'dan falan da değil, ha, Kabe'den de değil. Amerika'dan yönetilmeyi tercih ettiler. Gece gündüz vuruyorlar. Dertleri ne? Acaba hükümeti, hükümet vasıtasıyla devleti yıkabilirsek biz tekrar at oynatabilir miyiz? Oynattırmayız arkadaş. Size o parayı da biz verdik, o evlatları da biz verdik. Verdiklerimizi almayı da biliriz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ve siz de bilin ki uğraştığınız AK Parti değil, uğraştığınız Türk devleti. Türk milleti 2000 yıldır hiç devletsiz kalmadı. Ve devletsiz kalmayan ender milletlerden biriyiz biz. 2000 yıl dile kolay. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın amblemine baktığınız zaman tarih bellidir. 2200 küsür yıl. Dolayısıyla biz bu devleti kolay kurmadık, kolay da size yıktırmayız, size de yem etmeyiz. Hiç niyetine girmeyin. Bu anlamda bu millet devletinin arkasında durur, memleketinin arkasında durur, kendini yönetecek hükümeti seçer. Ha onu beğenmezse değiştirir. Siz beğenmediniz diye değil, kendisi beğenmezse değiştirir. AK Parti milletin içinden doğmuş bir partidir. Bu cümle Ankara'da süslü edebiyatçıların cümlesi değil. Bu cümleyi bana Servet Atalay söylemişti, benim çok hoşuma gitti. Dedi ki, AK Parti'yi millet kurdu. Tayyip Erdoğan ve ekibi sadece gidip tescil ettirdi. Doğru, aynı fikirdeyim. Servet Atalay'ın sözünün arkasının altına imza atarım. Bu millet AK Parti'yi kurdu. Değiştirecekse kendine hizmet etmediğini gördüğü gün değiştirir. Ama o gün bugün değildir arkadaşlar. Bugün memleket kendisine hizmet etsin isteyenlerin AK Parti'den şikayet ettikleri gündür. İnşallah biz milletin içinden çıkmış parti olarak, milletin insanları olarak, milletin arkadaşları olarak, milletin kardeşleri olarak bu ülkeyi 1 Kasım'dan sonra tek başına güçlü bir şekilde yönetmeye talibiz. Bu anlamda sizin oyunuzu istiyoruz. Mehmet Başkan, Veysel Başkan bahsettiler. Ben Bigalıyım, Biga'nın Sinekçi köyündenim. Benim hayat hikayem burada bulunan hiç kimseden farklı değil. İşte ilkokulu, ortaokulu köyümde okumuşum. Herhalde buradaki herkes de bir şekilde köyünde okumuştur. Devlet parasız yatılı olarak gitmişim, Bursa'da meslek lisesi okumuşum. Zaten köy çocuğu ne okar? Kolej bilecek hali yok. Gidecek bir yatılı okulu bitirecek. Üniversitede çalışarak okumuşum, gelmişim 23 yıldır da memleketime hizmet ediyorum. Eğer bugün bana vekaletinizi uygun görürseniz, eğer 1 Kasım'da oylarınızla beni Ankara'ya yollarsanız, size taahhüdüm odur ki ben bugüne kadar hiç randevulu çalışmadım, bundan sonra randevulu çalışmam. Benimle derdi kimin varsa gelir beni bulur bana söyler. Size dağıttığımız kartlara hepsine benim cep telefonumu yazdık. O cep telefonu bugüne kadar da gizli değildi. Sadece kartta yoktu, karta ekledik. Bugüne kadar lazım olan herkes zaten o telefonu biliyordu. Zaten o telefona ulaşıyordu. Manifesto yayınladık. Bu ne demek istediğimizi anlattık. Kendimizi bağladık. Dedik ki buna uymazsa Yenice'deki vatandaş alsın bu kağıdı gelsin desin ki ey Ayhan sen bunu dedin. Bugün bunu yap. Bu anlamda sizden oy istiyoruz. Bir köy çocuğu olarak, sizin içinizdeki biri olarak, içinizden çıkmış demiyorum, çıkmadım çünkü. Zaten buradaydım, bugün buradayım, yarın yine buradayım. Eğer bize vekaletinizi verirseniz biz sizin dertlerinizi sizinle konuşup çözümü sizinle bulup Ankara'dan bunun sadece ve sadece imkan ve ödeneğini isteme noktasında olacağız. Ankara'daki hiç kimsenin Yenice'nin sorunlarına ayar tutma diye bir hakkı ve haddi olmayacak. Sorunları biz burada tespit edeceğiz. Çözümünü burada bulacağız. Oradakilere de diyeceğiz ki mevzuatı düzenle, para yolla kardeşim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Protokol değiliz.
Milletvekili olduğunuzda da böyle aşure dağıtacak mısınız?
Ben milletvekili olmadan önce çok, yani milletvekili değilim şu anda. Ben öğrenciliğimde çok garsonluk yaptım. Çok aşçılık yaptım. Onun için bu benim işim yani. Öyle laf olsun diye dağıtmıyorum. İki kazan dağıtırım, yorulmam.
Zaten dağıtma şeklinizden evet laf olsun diye dağıtmadığınız gayet belli. Çok kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sayın Ayhan Gider, AK Parti, Çanakkale AK Parti 2. Milletvekili adayısınız. Seçimlere 2 gün kala ortamı nasıl gözlemliyorsunuz?
Ortam gayet net. Millet kararını vermiş. Yenice bu memleketin vicdanıdır. Yenice Türkiye'nin vicdanıdır. Benim bir şey söylememe gerek yok, siz gördünüz. Şu ana kadar seçim sürecinde durduğumuz bir gün olmadı. Her gün bir yerlerdeydik. Bizim olumsuz tepki aldığımız herhangi bir köy veya ilçe veya merkez olmadı. Biz halkımızla beraberiz, halkımız bizimle beraber.
Çanakkale sizce şansı 2, 3, 4 AK Parti'de ne olacak?
Rakam telaffuz etmek istemiyorum. O hoş olmaz. Benim tarzım da değil. Ama AK Parti Çanakkale'nin birinci partisidir. AK Parti Türkiye'nin birinci partisidir. AK Parti Türkiye'nin gerçeğidir, geleceğidir. Onun için AK Parti sendeledi diye düşünüyoruz 7 Haziran seçimlerinde. Sadece sendeledi. 1 Kasım seçimlerinde Çanakkale'den de Türkiye'den de hak ettiği birinci parti olarak çıkacaktır.
Ayhan Bey, biz sizi çok uzun zamandan beri tanıyoruz. Siz halkın içindensiniz. Ankara'ya giderseniz neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Ankara'da milletvekili olarak benim görevim Çanakkale'lilerin istediklerini Ankara'ya ulaştırmaktır. Ankara'dakilerin de Çanakkale üzerinde plan yapmalarını değil, Çanakkale'lilerin istedikleri doğrultuda mevzuat ve ödenek düzenlemelerini yapmalarını sağlamaktır.
Evet, az önce söylediğiniz cep telefonundan bana herkes ulaşabilecek dediniz.
Bugüne kadar olduğu gibi dedim. Bugüne kadar ben cep telefonumu hiç kapatmadım. Benim cep telefonumu hiç şoförüm taşımadı, odacım taşımadı, sekreterim de durmadı. Hep bende durdu. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Bugüne kadar hiç randevulu çalışmadım. Bundan sonra da hiç randevulu çalışmayacağım.
Peki, çok teşekkür ederim. Başarılar efendim 1 Kasım'da.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.